Rastlayayım.
Karatay Hoca kiraz yiyor. Anne açıyorsun.
Söyleme.
Ama
Bundan bahsetme hocayı. Şurada.
hocadan mı bahsetmeyin?
Evet, o konuşuyor, kadın dinliyor.
Neden? E dinlesin, kötü bir şey mi diyorum?
O deme ya, ne lüzumu var ya?
Niye?
Niye diyor işte, benim sinirimi oynattırıyor böyle.
Ay.
Ye, ondan ye. Bu temiz.
Yerim. Şimdi bunları seçelim.
Bunlar güzel işte. Bunları bana
Ay bak bak. Hangisini istiyorsan al.
Aydın yere koy. Niye oraya koyuyor?
E sileriz anne, sileriz.
Çek yerden.
Semizot puzzle'ları neye sardın?
Zaten yarın işte.
Ne o?
Aydın şuradan soğan verir misin?
Gazete kağıdına mı?
5 kere söyledim.
Tamam, veriyorum.
Allah Allah.
Gazete kağıdı, soğan yok ki burada.
Var var. Bunu da çıkar içinden.
Al bir tane mi?
Ha, bir tane.
Al. Sarımsakları da oraya koydum.
Oh çok güzel, oraya koyuyorum. İyi, 2 paket almışım.
O gazeteye koyup onu tek buzdolabına mı koyuyorsun?
Tabii hiçbir şey olmuyor. Eğer yan şeyli öyle kaldır hemen şey diyor böyle.
E ben bunlardan hangisini nereye koyacağım?
Maydanoz. Yeşil yapraklılar.
Ha. Tamam.
Bunlarda ne var? Burada bir